Sayın izleyenlerimiz, şu anda Bafra halindeyiz. Bafra halinde ise Torun Ticaret'teyiz. Yanımızda ise Torun Ticaret Hayrettin Torun'la birlikteyiz. Efendim, ilk önce kolay gelsin, hayırlı işler diliyorum.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Efendim bir sezon yaşadık. Tabii bir karpuz sezonu yaşadık.
Evet.
Gerçekten ilk başta güzel giden karpuz sezonunda sonradan hava iklimlerinden dolayı karpuzlarda belli bir zararlar edildi. Kısaca bundan bahsedelim ilk önce.
Bafra Ovası'nda karpuz güzel bir başlangıç yaptı. Türkiye genelinde olduğu gibi. Ama bir anda bir haftalık bir serüvende çöküşe rastlandı. Bu çöküş şeyinde çok büyük tüccarlar olsun, köylü olarak çok büyük zararlar edildi. Ama kapya biber inşallah sezon başladığından beri güzel fiyatlara gidiyor ve güzel tonajlarımız var şu anda. Ortalama fiyatlarımız 10 ile 12 arası hiç düşmedi. Bu da dönüme 4 ton alındığı zaman ortalama 3-4 ton dönüme 30-40 bin lira gibi bir köylüye kazançlar sağladı. Ama bunun tabii yanında maliyetler az değil. Bugün bir gübrenin fiyatı, mazotun fiyatı, çok büyük bir işçi sıkıntımız var şu anda. Şu anda bu eskiden buralara Urfa'dan, Mersin'den, Türkiye'nin doğu bölgelerinden işçi gelirdi. Şu anda çok büyük işçi sıkıntı olduğu için sade işimizi gören şu anda Suriyeliler var diyebilirim yani.
Evet. Sayın izleyenlerimiz, Bafra Ovası her zaman söylüyoruz. Gerçekten Türkiye'nin en verimli ovalarından birisi. 12 ayın 11 ayında ürün olan, yazlık ve kışlık sebze olan birisi. Demin anlattık, Hayrettin Bey de anlattı. Gerçekten karpuzdan bölgemiz, Bafra ve bölgesi zarar etti. Ama Rabbimize şükürler olsun, bu elimizde görmüş olduğunuz bereketli ovaların kapya biberler sayesinde, kapya biberler sadece Bafra bölgemizde değil, Türkiye'miz ve buradan Avrupa'ya da ihraç edilen bir ürünler arasında. Nasıl, hangi bölgelerden getiriyorsunuz, hangi köylerden geliyor şu anda?
Köy olarak Türkiye, Bafra'nın ağırlık zaten bunu yapan Yeşilyazı Koşköy'dür.
Ovaköy. Evet.
En yoğun tonaj olarak aldığımız veya malın geldiği bölge. Bunun yanında Doğancı olsun, Türbe, Karıncak, Sarıkaya bu bölgelerden geliyor. Ve Türkiye'nin zaten belli bir ihtiyacını karşılayan bir Türkiye belli paya sahip zaten bu salçalıkta olsun, kızartmalıkta olsun.
Evet.
Ağırlık olarak Maraş, Antep, Urfa gibi doğu bölgelere gidiyor. İç bölgelere de bunu kızartmalık veya közlemelik olarak kullanılıyor. Ama
Bir de şunu söylüyorlar Hayrettin Bey. Yani bu sene sizden de gördüm gerçekten. Sizleri de takip ediyoruz. Buradan da bazı iş görüşmeler için İstanbul'da bulunan <clears throat> Mehmet Torun büyüğümüze de saygılar sunuyoruz. Ya bu sene daha etli diyorlar. Ne demek yani böyle kapya biberin etlisi? Ben dedim acaba kasap değil, şey değil. Yani daha büyük.
kasap Verim olarak bugün salçaya sıktığın zaman veya bir dolaba koyduğun zaman hakikaten tane ağırlığı bu sene çok güzel.
Ha.
Kendini doldurması, havaların sıcak gitmesi.
Yani ürünlerimizde bol bol ürünlerimiz oluyor diyoruz.
Ürünlerimiz güzel şu anda, bir sıkıntımız yok. Öyle. Bu sene bir de özellikle hiç akma olmadı. Biz her sene burada malımızı yapardık. Malın dayanma gücü yoktu ama bu sene biz mal akıyor diyerek veya bir şikayet olarak şikayet görmedik.
Ya bu şimdi bu pandemiden sonra oluşan bir iklimsel değişiklikten sonra gerçekten tarlalarda olsun, ürünlerde olsun, mesela çeltiklerde olsun. Biz geçen sene birine sorduk. Normalde dedi ben 500-550 kilo alırken şu anda 900 kilo alıyorum dedi. Diye ürünlerde de böyle. Şimdi kapya biberimiz tutuluyor dedik ve güzel de para kazanıyor üreticilerimiz. Para kazanıyor dedik. Bundan sonra kapya biberden sonra Bafra'mıza neler olacak?
Bafravamızda 15-20 gün sonra pırasamız çıkar yavaş yavaş. Pırasadan sonra kırmızı lahana başlar. Kırmızı lahana şu anda ufak tefek gelmeye başladı ama 20 gün sonra tamamen Türkiye'ye belli bir pazar payına sahip olacağız inşallah. Pırasa olsun, hibrit beyaz lahana, karnabahar, brokoli, turp çeşitlerimiz var. Tam bir ay sonra tam kışlık başlayabilir diyebiliriz.
Kışlıkta başlayacak.
Yani. Tamamen başlayabilir diyebiliriz yani.
O zaman şöyle diyebilir miyiz Hayrettin Bey? O zaman şöyle diyelim. Bafra üretiyor, Türkiye ve Avrupa tüketiyor diyelim. Sizlere de çalışmanızda başarılar diliyorum. Allah'ım tüm üreticilerimize, tüm satıcılarımıza, tüm esnafımıza bol kazançlar, bereketli ürünler versin diyoruz.
Aynen. Biz de teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için. Kolay gelsin. İyi günler diliyoruz.
Sayın izleyenlerimiz, Bafra halindeki röportajlarımız devam ediyor. Torun Ticaret Hayrettin Torun'la röportajımızdan sonra şu anda bir üreticimizle birlikte. İlk önce sizi tanıyalım.
İbrahim Yılmaz Doğanca.
Doğanca gündersiniz.
Evet.
Kapya biberlerimiz bu sene maşallah bereketli oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Kapya biber Bafra'nın vazgeçilmez bir sebzesidir. Türkiye'de namını, şanını duyurmuştur. Bu sene yüz güldürdü. Biraz verim, tonaj düşük olmasına rağmen, ona rağmen yüz güldürdü. Memnunuz.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Kaç dönüm üzerine yaptınız?
Ben 14 dönüm üzerine yaptım.
14 dönüm üzerine. Yani geçen seneye nazaran verim daha fazla oldu mu? Yani daha etli dediler bu sene.
Tamam, biberlerde kalite var ama tonaj düşük.
Nedeni ne?
Verim düşük. Şundan düşük. Bu benim şahsi görüşüm.
Evet.
Bu sene yaz çok geç geldi. Temmuz'un 25'lerine kadar yaz olmadı. Temmuz'un 25'inden sonra da Havalar olağanüstü kızdırdı. Ağustos bir geldi, pir geldi. Bu ikisinin arasında ürünlerde dengesizlik oluştu ama kalitesi çok yüksek oldu.
Kalitesi çok yüksek.
Zaten bu tür havalarda kalite yüksek olur. Sever bu havaları.
Şimdi siz kapya biber yapıyorsunuz. Yani bu işte karpuz yaptınız mı bu sene?
Evet. Bu sene karpuz yapmadım. Geçen yıl karpuz iyi satıldıydı. Bu sene satılmayacağını düşündüm. Karpuz yerine biberi düşündüm. Biber yaptım. Karpuz yapmadım.
Satılmayacağını nasıl anladınız yani? Neden?
Bizim Bafra Ovası'nda bir sebze bir yıl para etti mi diğer yıl satılmaz. Böyle bir
Yani bir şu mu var?
anormal durum vardır. Bunu
Mesela bu sene kapya biber para etti diye önümüz sene herkes yapmaya başlıyor. Bu defa şey mi düşüyor?
şimdi önümüz sene kapya biberi herkes yapar. Artık aklına koymuştur. Ama iklimden bazı olumsuz durumlardan dolayı azalır. Satılabilir ayrı dava. Ama herkes yapar.
Yapamaz.
Bir dahaki sene bu sene para ediyor diye full yapar.
Full yapar. Onun için şey düşer diyorsun. Şimdi karpuz konusunu niye açtım? Demin Hayrettin Torun Bey'le de yapmıştık. Bu sene de aynı iklim şartlarından dolayı karpuzla düşünülen kazanç elde edilmedi. Tabii bu nasip diyeceğiz. Yani her şeyde nasip.
Evet.
Fakat bu sene gerçekten Bafra'mızda yetişen kapya biberler, demin de çok güzel dedi abimiz. Gerçekten yüz güldürüyor. Güldürsün diyoruz. Bafra'nın ekonomisine güldürsün, üreticimizin yüzü gülsün, herkesin yüzü gülsün diyoruz. Sizlere de kolaylıklar, bereketli sezonlar diliyoruz.
Teşekkürler, eyvallah. Hayırlı günler.